Esad ne zaman gider Ahmet Bey?
De sürecin kendisi içinde.
Tahmininiz ne?
Onu onu bakın e, biz biz mübarekle ilgili mübarekle ilgili şey olduğunda e, hatırlarsanız Sayın Başbakanımızın açıklaması e, o günlerde kısa sürede gideceği kanaatine sahiptik.
Gider mi? Esad gider mi?
Çünkü çok kitlesel ve ordunun da tutumu belli olduktan sonra mübareğin gideceğinin takvimini hemen tahmin edebilmiştik. Ee, Libya'da biraz daha sancılı oldu tabii. Orada da biz, siz de eleştirdiniz, birçok kişi de eleştirdi. Sanki Kaddafi'ye nasihat etmek, onu süreçte tutmak için çok çaba sarf ettik. Ama an geldi ki Misrata'da özellikle şey geldiğinde baktık ki Kaddafi'nin böyle bir reformu yapması söz konusu değil.
Artık bitti diyor.
Kendi halkını fare diye tanımladıktan sonra bizim için bitti. Şimdi Sayın Esad'ın durumu ise tabii diğerleri gibi değil. Çok karmaşık bir sosyolojik yapı var orada. Mezhep farkları, etnik farklılıklar gibi.
Tahmin edemiyor musunuz?
Ee, bu zor bir süreç. Ben e, ama şunu söyleyeyim. Şu an itibariyle e, halktan meşruiyet desteğini büyük ölçüde yitirmiştir. Eğer yakın çevresi ve şeyi dışında e, görünen böyle bir tablo. Eğer yitirmemiş olsaydı zaten hemen seçimlere gitme kararını kendi de alırdı.